Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir ve iki nasıl atılmaz size onu göstereceğim. <laughs> Önce bir şöyle bir turtle atlayalım. Hani artık hani böyle taktikli oynamak zorundayız. Hani niye diyeceksiniz, çünkü normalde taktik yok. Aşağıya alacağız. Ama şimdi öyle olmuyor. Adam S on iki atıyor, R P G atıyor. Hani bir de tek başıma olmama hemen adamlar iki kişi veya dört kişi oluyor. E takım bu sefer dördü birden S on iki çekiyor bana. Ya bu çok saçma. Anlam veremiyorum buna, adam var.
Enemy down.
Aynen böyle. Hemen basmayacağım, atlamayacağım hemen. Önce bir adam atlasın. Atladı. Şimdi biz atlayalım.
Enemy.
Öl. Lan nasıl değmeli? Öldüm. Öldüm.
Enemy. Enemy down.
Vallahi ölmedim ha. Kilimi çaldı bir de ya.
Enemy. Enemy down.
İşte benim kilimi çalmanın cezası bu arkadaşlar. Adam geldi beleşten kilimi çaldı. Ben adama ne diyeyim ki? Ya adamı sakın diyeyim, haberi yok ama. Hemen bir kitimizi döndük. Şunu da alalım, lazım olur. Elimizde sadece S K S var. Aynen mermisi de geldi. Dua ediyordum sabah da mermi gelsin diye. Yat aşağı. Lan nasıl? Hile misin?
Enemy.
Ha, ölmez ha şimdi. Oha iki tane oyakla bayıldı.
Enemy down.
Üstüne kal doksan sekiz yedi. Bak kilimi çalacak şimdi. Oğlum benim kilimi kimse çalamaz, çalamaz.
Enemy.
Lan nasıl lan? İki tane kay yedi. Oha ölmedi bir de kilimi çaldı.
Enemy down.
Yemin ediyorum çok saçma. Sana bir ceza. Ceza olduğu için seni bitireceğim. Allah'ın botu. Abi böyle bir şey olamaz ya. Neyse şu silahı alalım. Neyse silah işaret fişeği buldum. Çok güzel. Fişeğin mermisi yok. Adam gitmiş fişeği atmış yani, ya da mermisini almamış. Adama ne diyeyim ki? Şöyle bot taklidi yapalım mesela. Bu da güzel bir taktik. Abi bot taklidi yapalım dedim. Sıksam baymıştım ha. Sabah da bunlar sıkıyorlar. Ne derler?
Enemy down.
Sabah da sıkıyor, kafamı şişirdi ya.
Enemy down.
Ceza sana. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor arkadaşlar. Hile kesin hile. Tamam onu da aldık. Botlarla aldık burada. beş kilimiz oldu. Bir de kilimiz de çaldılar. Ne diyeyim ki? iki kilimiz çalındı ya. Neyse sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Önümüzdeki killere bakacağız. Oradan bir tane bot fırladı.
Enemy.
Güzel bir şekilde A K üç X attık.
Enemy down.
Hemen yolumuza devam edelim. Onu öyle drop'u çözelim, ne varmış. Lan bir A V M vermem mi? Abi Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış ya. Bu el kesin sağlam bir win alacağız ya büyük ihtimalle.
Aa, adam mı var la? Aynen öyle. Aynen öyle. Ya gene şimdi lap diye dalmak da istemiyorum. Dalasım da var çünkü adamlarda büyük ihtimalle S on iki var. İki kişiler. La S on iki kim sıktı arkamdan?
Enemy down.
Oy ne güzeldi ona. Oğlum arkamdan S on iki kim sıktı acaba? Camdan bana mı sıktı o bayılan adam? Biri sıktı ama anlamadım.
Enemy.
Aynen.
Enemy down.
Güzel bir şekilde aldık. Adam öyle bir A V M yedi ki yani ben olsam onu tutmazdım. Yani öyle bir A V M yediği için takım arkadaşıma ceza verdim. Derdim seni tutmuyorum artık. Ben ceza verdim. Hemen şöyle sağlık çantamızı da bastık. S on ikili adam geliyor büyük ihtimalle ya da S on iki arkamdan sıkan bu muydu ya? Birisi S on iki sıktı ama anlamadım. Abi zaten şu oyunda yok mu? Hani bir kere bir oyunda S on iki denk gelmiyor. S on iki kimse sıkmasın baba, oyunu sileceğim ya. Sen ne yapıyorsun ya? Adam ölmedi. Ha gitti saklandı. O da açılmaz zorlandı. Aşağıdaki adam daha gelmedi ya. Aşağıda birisi dolanıyor ha.
Enemy.
Adam botmuş da ben niye böyle bir fantazi uyguladım adam anlamadım ki.
Enemy down.
Ben de bir saatte bu adamda S on iki var diyorum ya. Neyse burada Bagili kim ya? Ne yaptı adam, buggy'yi aldı. Ayak sesi. Adam buggy'yi alıp gitti mi? Şaka yapıyorsun ya. Adam buggy ile geldi, geri buggy'sini aldı gitti ya. Ya havada patlaman yok mu diyecektim de otuz mermiyle ne patlatıyoruz ya. otuz merminin olsa ise patlamıyor yani, saçmalık ya. Neyse arabamızı alıp basalım. Gel arkadaşlar, her şeyi dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. Şöyle bir yukarı çıkalım daha. Hemen bir adamların içine girmeden bir tık geride bırakalım şöyle. Adam büyük ihtimalle karşı tarafta, aşağı tarafta diyeceğim de. Yok orada değilmiş. Aynen gösterdi kendine.
Enemy down.
İyi. Çok az bir hasarlı adam aldık.
Enemy.
Adam mermi atamadı ki. Adam kafasını göstermiyor. Lan hadi.
Enemy down.
Abi kaç tane yedin? Öl artık. Attı bombaya bak. Önüne bomba atamıyorsun ya. Mevzuya bak. Adam beni öldüremedi diye adama sinirleniyor. Oy ne güzel yedin sen onu.
Enemy down.
Abi çok güzel yedi be. De ben onu vurdum, takım bitti. Nasıl ya? Neyse anlamadım ama. Demek ki daha önceden bir kişiler öldürmüşüm. Çok hızlıyım. Yani hangi birini öldürdüğümü unutuyorum artık.
Enemy down.
O adam ne yapıyor la? Sen ne yapıyorsun?
Enemy. Enemy down.
Oha nasıl kan çıktı adamlar? O ne ya öyle? Bir bug oldu da anlamadım ne olduğunu. Ha, vurdum adama, hassas olmadan falan sayıldı.
Ha, işte bir ve iki nasıl atılır? Abi böyle bir şey olamaz ya. Çok vurdu adam. O bombayı yemeniz lazım ya. Niye arkamdan gelmiyorsunuz ya? Bu bombayı yemezse sıçtık. Vallahi sıçtık. Gittim. Gel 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 gel.
Enemy. Enemy down.
Lan be çok vurdu adam. Al. Neyse arkadaşlar, en azından otomatik bir silah aldım. Yemin ediyorum S on iki ölmedim diye sevineyim en azından.
Enemy down.
En azından bir ve iki nasıl atılmaz onu gösterdim. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.